Merhaba arkadaşlar. Merhaba der misin Mirza?
Merhaba.
Mirza şu an resim yapmaya başladı. Gördüğünüz gibi şu balığı çiziyor.
Hı hı.
Aslında e, video çekmek aklımızda yoktu.
Hı hı.
Ama
Çek.
şöyle bir çekim yapalım dedik. Bakalım Mirza balığın aynısını ya da benzerini yapabilecek mi? Başarabilecek mi?
Ama gözlerini istedim.
Gözlerini yapmayacakmış. Nedenini ben de bilmiyorum.
Palyaço balığı değil mi bu?
Evet babacığım.
Palyaço balığını ben öğretmeni, öğretmenimizin öğretmenden öğrendim.
Bir de Kayıp Balık Nemo'dan dolayı biliyoruz değil mi?
Hı hı. Öyle bir çizgi film var. Değil mi?
Hı hı. Evet babacığım.
Bir kız var.
Hı hı.
O çizgi filmde o Nemo, o, o kıza Nemo'yu vereceklerdi ama vermediler. Çöpe atacaklardı ama atamadılar.
Değil mi? Darla.
Hı hı. Bab, e, babasına verdiler.
Evet. Nemo onların elinden kurtuldu değil mi babacığım?
Hı hı.
İyi de oldu.
Hı hı.
Yani Allah affetsin. Darla da çok sevimsiz değil mi?
Hı?
<laughs> Darla çok sevimsiz.
Darla kim?
İşte o Nemo'yu isteyen vardı ya.
Hı hı.
O. Bitmek üzere şu an.
Bitti ki.
Bitti mi? Kenarlarını düzelt istiyorsan. Şöyle şuraları gösterebilir miyim? İstersen şöyle. Şöyle düzelt, toparla.
Yok canım istemiyor.
Yok yok. Şöyle yuvarlak içine al babacığım. Hatta ben alayım, sana yardım edeyim. Tamam mı?
Hı.
Şöyle. Şöyle. Hı. Sen buraları bir, bir saniye babacığım. Şu kuyruğunu da yapalım. Hatta. Hı. Şöyle sen içini boya. Peki neden gözünü yapmayacaksın?
İşte.
İstemiyor musun?
Hı hı.
Gözünü <laughs> sevmedin mi?
Ya gözünü çok sevdim.
Hı, yapmak istemiyorsun ama.
Hı hı.
Zor olur diye mi acaba?
Hı hı, zor olur.
Ben yapayım mı gözünü de?
Yok yok.
Kalsın, gözsüz mü olsun?
Hı hı.
İyi peki.
Bak.
Eline sağlık.
Hatta dur bir dakika.
Hatta bayağı benzedi değil mi babacığım?
Dur.
Durdum tamam. Hmm.
Bunları yapmadım.
Yüzgeçini yapıyorsun.
Hı hı, bir de şunlar.
Yap babacığım. Acele etmene gerek yok.
Bitti.
Bitti mi?
En sonunda.
Hmm, eline sağlık, güzel oldu. Hesaplı olmayan bir video çektik. Eline sağlık.
Hı hı.
Söylemek istediğin şey varsa söyleyebilirsin.
Ee, var. Arkadaşlar, e, isterseniz siz de böyle çok güzel sayfalar alıp böyle şeyler çizebilirsiniz.
Değil mi babacığım? Eline sağlık, teşekkür ederiz.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bay bay.